Arkadaşlar merhaba. Karşınızda benim bu çalışma için hazırladığım bin dokuz yüz yirmi yedi ile iki bin yirmi yılları arasında Türkiye'nin nüfus artış hızının e, değişim değerlerini gösteren grafik ve aynı zamanda bu artış azalışların nedenlerini e, açıkladığım bir bilgi notu bulunmakta. Değerli arkadaşlarım, bugün beş Şubat iki bin yirmi bir. Bir gün önce, yani dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu ülkemizin iki bin yirmi yılı nüfus artış hızını, nüfus artış oranı değerini binde beş olarak açıkladı. Gördüğünüz gibi bu değer Cumhuriyet tarihinin en düşük nüfus artış hızı değeridir. Ve bu çalışmada hem Cumhuriyet tarihi boyunca nüfus artış hızlarımızda meydana gelen artış ve azalışları değerlendireceğiz. Hem de keskin, önemli, çarpıcı düşüşlerin nelerden, hangi olaylardan meydana geldiğini ortaya çıkarmaya gayret edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, hemen başlayalım. Şimdi bin dokuz yüz yirmi yedide yani ilk nüfus sayımımızın yapıldığı yıl ve onu izleyen yıllarda, işte hangi yıla kadar? bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar nüfus artış hızımızda belli bir yükselme söz konusu. İşte binde yirmilerden binde yirmi birlere, yirmi ikilere kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu dönemi yirmi otuz dönemi, bin dokuz yüz yirmiler ile otuzlu yıllar dönemi olarak değerlendirmeye çalıştım. Şimdi bu artışın, az da olsa bu artışın temel nedeni tabii ki savaşların sona ermesi ve savaşlarda yaşanan büyük insan kayıpları nedeniyle devletin nüfus artış hızını teşvik edici politikalara yönelmesi, bu politikaları uygulaması. Tabii ki savaşların bitmesiyle birlikte e, göreceli olarak ekonomik iyileşmenin sağlanması, E, verem başta olmak üzere salgınlarla mücadele edilmesidir. Şimdi değerli arkadaşlarım, geliyoruz bin dokuz yüz kırk kırk beş yılları arasına. Şimdi dikkat ederseniz burada çok keskin bir düşme var. yirmi otuz arası, yani bin dokuz yüz yirmi yedi ile kırk arası genel nüfus artış oranını binde yirmi olarak kabul edersek, dikkat ediniz, bu beş yıllık dönemde iki katı kadar bir düşme söz konusu. Burada nüfus artış hızımız binde onlara kadar gerilemiş. Tabii bunun nedeni İkinci Dünya Savaşı ve onun ortaya çıkardığı şartlar. E, görelim bakalım bu keskin düşüşün nedenlerini. Tabii ki açlıklar ve kıtlıkların yaşanması. E, savaş nedeniyle özellikle genç erkeklerin efendim e, seferberliğe bağlı olarak e, silah altına alınması ve buna bağlı olarak evlenme sayılarının azalması. Tabii aynı nedenlerle, yani e, genç iş gücünün e, silah altına alınması nedeniyle tarım faaliyetlerinin durma seviyesine gelmesi. E, Türkiye o dönemde bir tarım toplumu, dolayısıyla tarım faaliyetleri e, sekteye uğrayınca tabii ki ekonomide zayıflıyor. Salgınlarla mücadele de verem başta olmak üzere zayıfladığı için tabii ki salgın hastalıklarla da büyük insan kayıpları ortaya çıkıyor ve işte bunların bir neticesi olarak da bu rakamın efendim ortaya çıktığını, gerçekleştiğini görüyoruz. Arkadaşlar, savaş sonrası dönemi elli yetmiş dönemi olarak değerlendirdim. Şimdi bu dönemin ilk yılları, yani bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda nüfus artış hızımızda deyim yerindeyse bir sıçrama söz konusu. Ee, özellikle altmış altmış beş arasında nüfus artış hızımızın binde yirmi sekiz otuzlara kadar yükseldiğini görüyoruz.
Tabii ki bunun e, en önemli nedenleri efendim silah altındaki genç erkeklerin tekrar evlerine dönmesi ve evlenme sayılarının artması. Tabii devletin e, teşvik edici politikalara devam etmesi, verem başta olmak üzere salgınlarla mücadelenin tekrar artması, işte ekonomik iyileşmenin sağlanmasıdır. Ve yetmişlere kadar e, gelmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedi ile bin dokuz yüz yetmişler arasında şu dönemi istisna olarak kabul edersek genel olarak nüfus artış hızımızın e, yükseldiği görülmekte. Tabii e, bunun e, en önemli e, nedenlerinden biri olarak devletin teşvik edici politikalara e, yönelmesinden e, söz e, etmiştik. E, ama bunun yanında tabii ki kadının iş yaşamından uzak olması, efendim yani e, doğurduğu çocuk e, sayısının e, kadın başına e, düşen e, bebek sayısının fazla olmasının ve tabii Türkiye'nin e, tarım e, toplumu olması ve tarım toplumunda da çok çocuklu aile yapısının yaygınlığının da rolü olduğunu söylememiz gerekir. Ve geliyoruz yetmiş ile iki bin beş arası döneme. Görelim e, grafiğimizden. Arkadaşlar yetmişlerden hemen hemen iki bin beşlere kadar bu sefer nüfus artış hızımızda genel bir düşmenin olduğu görülüyor. İşte yetmiş seksen arasındaki genel artış değeri binde yirmi üç yirmi beş aralığındadır ve iki bin beşlerde bu değer binde on beşlere gerilemektedir. E, tabii bunun da e, çeşitli nedenleri var. Hemen görelim. E, şehirli nüfus oranının artması, kadının iş yaşamına daha çok katılması, e, devletin nüfus artış oranını bu sefer azaltıcı politikalara, yani nüfus planlaması e, yöntemlerine yönelmesi önemli nedenler olarak değerlendirilebilir. Arkadaşlar, yalnız burada yine keskin düşüşün yaşandığı Birkaç yıldan söz edilebilir. İşte seksen ile seksen üç arasındaki dönemden söz edilebilir. Biz e, dikkat ederseniz e, nüfus sayım e, dönemlerini esas alarak efendim grafiğimizi oluşturduk. Dönelim buraya. Arkadaşlar bu birkaç yıllık dönemde, yani seksen seksen üç arasında yetmiş seksen arasındaki genel artış sayısı olan, yani binde yirmi üç yirmi beş değerlerinden birdenbire binde yirmilere düşüldüğünü görüyoruz. Tabii bunun en önemli nedeni efendim seksen seksen üç arasındaki askeri darbe şartları. Değerli arkadaşlarım, şu iki keskin düşüş dönemi bize şunu kanıtlıyor. Demek ki uluslararası ve ulusal kaos, kriz dönemlerinde nüfus artış hızlarında bir düşme, bir azalma meydana gelmekte. Değerli arkadaşlarım, iki bin beşlerden sonra ise devlet tekrar politika değiştiriyor. Nüfus artış hızını yükseltici, teşvik edici politikalara yöneliyor. Aynı zamanda işte iki bin beş ve sonrası dönem olarak değerlendirdiğimiz bu dönemde aynı zamanda nüfusun niteliğini arttırıcı, yani e, mesleksiz insanlara meslek kazandırma ve nüfusun eğitim seviyesini e, yükseltmek e, anlamındaki niteliği arttırıcı politikalara yöneliliyor. E, ve e, neticesinde e, Türkiye'nin nüfus e, artış hızının iki bin beş ile iki bin on dokuz arasında binde on üç on dört aralığında sabitlendiğini görüyoruz. Fakat iki bin yirmide birdenbire keskin bir düşüş var. Arkadaşlar iki bin on dokuz değeri tam olarak on üç nokta dokuzdur. Binde on üç nokta dokuzdur. Dikkat edin, iki bin yirmide bu binde beşe geriliyor.
Bunun tabii ki nedeni pandemi ve pandemiyle birlikte iyice artan e, ekonomik zorluklardır. Değerli arkadaşlarım, işte bu son yaşanan olay demin söylediğim şeylerin bir başka e, önemli kanıtı e, ve e, bunu bize çarpıcı olarak gösteren bir başka örnek. Özellikle öğrenci arkadaşlarım e, bu e, çalışmayı e, okul e, derslerinde ve aynı zamanda üniversite hazırlık e, çalışmalarında kullanabilir. Bu çalışmadan yararlanabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.